Merhaba, ben Akif Keklik. Bu videoda derin öğrenme dersi kapsamında geliştirdiğim kitap yönü tahmini projesini anlatacağım. İlk olarak modelimi nasıl eğittiğimi göstereceğim. Terminali açıyorum ve proje klasörüne geçiyorum. Ardından model eğitim komutunu çalıştırıyorum. Bu komut dataset klasöründeki dikey ve yatay kitap görselleriyle modeli eğitir. Eğitim tamamlandığında kitap modeli H beş adlı model dosyası oluşur. Şimdi modeli test etmek için Streamlit arayüzünü başlatıyorum. İlk olarak dikey bir kitap görseli yüklüyorum. Model doğru şekilde "Bu bir dikey kitap" dedi. Ardından yatay bir kitap görseli yüklüyorum. Ve model "Bu bir yatay kitap" sonucunu verdi.
Bu projede C N N tabanlı bir modelle görsel sınıflandırma yaptım. Eğitim verilerini kendim etiketledim. Streamlit ile kullanıcı dostu bir arayüz geliştirdim. Model doğru sonuçlar verdi ve uygulama sorunsuz çalıştı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.